Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir ayna daha. 7 Nisan Pazartesi bülteni ile karşınızdayım. Öncelikle iddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Oraya mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü günün korner tercihlerini, bir de aklıma yatan böyle ikili bir korner kuponu olursa da kombin olarak öneriyorum. Bir de bilgisayar analiz sonuçlarında öne çıkan maçlar hangisi? Daha doğrusu en çok öne çıkan maçlarda 4-5 tanesini. İşte ne çıkarsa iki tarafın iki golü, taraf kazanır, tarafın ilk yarı golü, sarı kart, kırmızı kart ne çıkarsa arkadaşlar bunu olduğu gibi ücretsiz Telegram grubunda yayınlıyoruz. Bu arada cumartesi günü için arkadaşlar zaten moralim oldukça bozuktu, biliyorsunuz, anlatmıştım durumu zaten. Cumartesi günü de kötü bir bülten oldu, kusura bakmayın. Belliydi zaten böyle olacağı. Moralim bozuk olduğu için çok da böyle adapte olamadım. Zaten ilk maçımızda da Adelaide Western United maçı arkadaşlar, Sydney özür dilerim. Adelaide Sydney maçı 10.5 korner üst vermiştim ana bahis olarak ve maçın 3.5 karşılıklı gollarla 2.5 üstte 3.5 üstte taşınmasını bekliyorum demiştim. Maç 3-2 bitti. 10. kornerden sonra maçı da izliyordum. Maalesef hakem korneri verdi, yani 11. korneri verdi. Fakat kullanmaya fırsat bırakmadan maçı bitirdi. Böyle olmaması lazım aslında. Ama dediğim gibi maalesef korneri kullandırtmadan maçı bitirdi. 11. korner olmadı. Üzgünüm arkadaşlar. Cumartesi günü kötü bir gün oldu. Pek de başarılı bir bülten geçirmedik. Hepinizden özür diliyorum. Evet. Kanalımız her geçen gün yeni aboneler geliyor. Çok teşekkür ediyorum. Sizlerin sayesinde, beğeniler ve yorumlar sayesinde artık YouTube bizim kanalımızı daha fazla ön plana çıkartmaya başladı. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Evet arkadaşlar, skor sorumuzla başlayalım. Öncelikle özür dilerim. Skor sorumuzdan önce neydi? Tabii ki ücretli grubumuzdan bahsedelim. Fiyatımız çok düşük. Yani 5 paket sigara parası bile değil. Kimsenin bütçesini zorlamayacak bir rakam olduğunu düşünüyorum. Gelirseniz de zaten çok kalabalık bir grubumuz yok. Gelirseniz de aynı tadında biraz gırgır şamata, biraz iddia, biraz eğlence, biraz sohbet, muhabbet tadında geçip gidiyor. Dediğim gibi çok yüksek bir rakam değil, oldukça komik bir rakam arkadaşlar. Bu arada skoru bilen arkadaşlar bana kendileri özelden yazarlarsa bir skoru bildik diye daha doğru olur. Çünkü ben sizin Telegram'daki kullanıcı adınızı bilemediğimden dolayı sizi grubu alamam. Siz bana yazın, ben de sizi gruba alayım.
Evet arkadaşlar, beğenilerle başlayalım. Skor sorumuzla başlıyorum. Saat 20'de Kasımpaşa Beşiktaş maçının skorunu bilen herkese ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara da bekliyorum. Bu maçtan da devam edelim. Şimdi Beşiktaş kupadan elendi maalesef Göztepe karşısında. Kırmızı kart yedi daha doğrusu. 10 kişi kaldıktan sonra erken dakikalarda dağıldılar. 3-1 ya da 4-1 ya da son 4. gol atıldı, iptal oldu. Öyle bir şey oldu galiba. Ama bir 3-1 var <laughs> hatırladığım kadarıyla. Kupadan elendi. Şimdi yüzünü lige döndü. Şimdi iki maç eksiğiyle <coughs> Samsunspor'un peşinde 3. bitirebilmek adına en kötü Avrupa için elinden geleni yapacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Samsunspor'la arasında 2 maç eksiği var. 4 puan eksiği var arkadaşlar. Dolayısıyla burada mutlak kazanma parolasıyla çıkacak. Fakat Kasımpaşa oldukça rahat durumda. Düşme hattıyla arasında 7 puan fark var ve bir maç eksiği var arkadaşlar. Düşünün yani. Kasımpaşa oldukça rahat bir durumda çıkacak bence. Kendi seyircisi evinde çok rahat bir oyun sergileyecektir diye düşünüyorum. Pazartesi günleri de özellikle de unutmayın ki karşılıklı gol var ağırlıkla çıkıyor maçlar. Dolayısıyla karşılıklı gollara daha çok meyil göstermek gerektiğini düşünüyorum. Benim buradaki ana bahsim tabii ki karşılıklı gol var olacaktır. Ve maçın <coughs> 2.5 üste taşınmasını beklediğim bir mücadele. Tabii Beşiktaş'tan da burada ben en az 2 tane de gol bekliyorum arkadaşlar. Bunun da sebebi anlatıyorum yani kazanmak zorunda. Beşiktaş saldıracak. 2 tane atarak kazanmak zorunda. Çünkü bir tane 1-0 zaten garantisi yok. En az 2 tane atmak zorunda. 2 tane atarak kazanmak zorunda. Açılacaktır. Hep anlatıyorum, söylüyorum zaten. Kazanmak zorunda olan bir taraf varsa rakip takımın golüne yöneleceğiz. Dolayısıyla Beşiktaş saldıracak. Kasımpaşa zaten XG olarak şu anda bizim ligimizde en çok gol beklentisinin yüksek olduğu takımlardan bir tanesi. Bence burada her iki takımın ayağından golleri izleriz ve Beşiktaş'ın da en az 2 tane atarak kazanmasını beklediğim bir mücadele. Benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var. Sonra bana 50 tane bahis verdin abi bilmem ne diye yazmayın lütfen. Devam ediyoruz. Saat 20'de Göztepe Gaziantep'i ağırlıyor. Az önce söyledim, Göztepe çok güzel bir oyunda Beşiktaş'ı kupadan eledi. Ama tabii burada dediğim gibi Talip Talha'ydı galiba. Erken dakikalarda yediği kırmızı kartın çok büyük bir fonksiyonu oldu. Ama Beşiktaş 10 kişi kalmasa bile Göztepe'nin oyunun itibariyle 90 dakika izledim maçı. Oyun itibariyle Beşiktaş'tan çok daha ağır bir oyunu vardı. Barizdi yani Göztepe'nin ikinci golü bulabileceği. Hatta biz VIP grupta canlıdan Göztepe'nin ikinci golünü aldık. Göztepe'nin üçüncü golünü aldık. Çünkü Göztepe geliyordu.
Oynayan bir takım arkadaşlar. Şimdi ben burada Gaziantep karşısında ben Göztepe'nin çok rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Buradaki benim ana bahsim düz Göztepe galibiyeti olacak arkadaşlar. Ve maçın en az 2 tane atarak da Göztepe tarafından kazanılmasını bekliyorum. İsteyenler Göztepe'nin 2 tane golünü değerlendirebilirler. Ama taraf oynayanlar mutlaka mutlaka arkadaşlar düz kazanır alsın. Yani 1.5 üzerinde 4.5 altında bilmem ne böyle cambazlık yapmayalım. Sonra işte geçen hatırlayın bundan dolayı cambazlık yaptık. 1.5 üzerinde kazanırdı, oran yoktu. 4.5 altında kazanır aldık. Maç 5-0 bitti. Oran da fena değil. Göztepe'nin kazanırına 1.55 gibi bir oran verilmiş. İşte böyle cambazlık yapmaya gerek yok. Tabi gene siz bilirsiniz arkadaşlar. <coughs> İsteyenler 1.5 üzerinde kazanır alabilirler. Sanki böyle ilk yarısından böyle çok fazla bir gol sesi çıkmayacak gibi düşünüyorum. Böyle sanki böyle 0-0 belki bir tane gol çıkar en fazla ama sanki böyle gollerin daha çok maçın ikinci yarı açılacağını düşünüyorum arkadaşlar. İkinci yarı daha çok gol olur'a 1.93 gibi bir oran verilmiş. Denemek isteyenlere de bol şans diliyorum. Tabii bunlar sistem kuponları ya tekli de denenebilir. 1.93 oldukça iyi. Bunlar tabii ki nesine oranları iddianın kendi sitesinde bu 2 lira arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Saat 21'de Hollanda'ya gidiyoruz. Jong Utrecht ADO Den Haag'ı ağırlıyor. Çok alınacak bir şey yok arkadaşlar. Gollü mücadele bekliyorum. Deplasmanın 2 tane golü benim buradaki ana bahsim olacaktır ve maçın 2.5 üstte taşınmasını beklediğim bir mücadele. Tarafına çok bulaşmayın. Hollanda Ligi'nde zaten kolay kolay tarafına asla asla bulaşılmaz. Her takım her takımını yenebilecek durumda. Yani sonuncu takım bile girip lideri evinde yenebiliyor. Hollanda Ligi'nde tarafına çok bulaşmayın derim. Devam ediyorum. Bir diğer maçım gene saat 21'de Hollanda'dan Jong Alkmaar Jong PSV'yi ağırlıyor. Burada benim ana bahsim 2.5 üst ve maçın karşılıklı gollarla 2.5 üstte hatta 3.5 üstte taşınmasını beklediğim bir mücadele. Yani az önce söylediğim gibi tarafına çok bulaşılabilecek bir maç değil. Hiçbir zaman Hollanda Ligi'nde tarafına asla bulaşmıyoruz. Gollere yönelmek çok daha mantıklı gibi duruyor. Zor bir maç seçtim arkadaşlar. Saat 21.45'te Bologna Napoli. Şimdi her iki takım da oldukça formda. Bologna geçen Empoli'yi deplasmanda 3-0 yenmeyi başardı. Napoli'de Milan'ı 2-1 gibi bir skorla yenmeyi başardı. Her iki takım da formda. Direkt söyleyeceğim arkadaşlar, ben burada 1-1 skor bekliyorum. Daha fazla da böyle çok maçın böyle bol gollü geçmeyeceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var benim buradaki ana bahsim olacaktır ve maçın 1-1 skora göre işte 2-3 gol tarafı yenilmez. Karşılıklı gol var, ne alırsanız kabulümdür. Dediğim gibi 1-1 skora göre Bu seçenekleri değerlendirebilirsiniz. Artık oran ihtiyacınıza göre ya da kendinizi analiziyle kesişiyorsa, aklınıza yatıyorsa hangisi, onu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Son maçım ve son kez beğenilere hatırlatalım. Saat 22'de Leicester Newcastle'yi ağırlıyor. Buradaki benim ana bahsim Newcastle'nin iki tane gol atarı olacaktır. Zaten Newcastle her hafta değerlendirdiğimiz bir takım ve maçın 2.5 üstte de taşınmasını beklediğim bir mücadele. Ben burada taraf bahsi de vereceğim. Özel taraf diyorum. Oyuncu bahsi de vereceğim arkadaşlar. Newcastle'da Isak'ın gol atarını zaten her hafta değerlendiriyoruz. Bu hafta da değerlendirelim. Kadroya bakalım. Tabii kadroyu görmeden Isak'ın <laughs> golünü alınmaz. Kadroya bakalım, eğer ilk 11'de başlarsa Isak gol atarı da mutlaka değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum. Evet. Maçlarım bu kadar. İddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Hemen buraya bir tane de kupon bırakalım arkadaşlar. Bizim Türkiye Ligi'nden olsun. Göztepe düz kazanır. Beşiktaş karşılıklı gol var. 1.53, 1.43, 2.20, 2.25, 2.30 bandında. İddianın kendi sitesinde 2.50, yurt dışında 2.60, 2.70 bandında bir kupon yapar. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.